Korkmayın, o bir termosoft, dışı el yakmayan tencere.
Can yakmayan tencere.
Termosoft tasarruflu tencerede iç ve dış yüzeyler arasında izolasyon zırhı vardır. Bu yemeklerinizin iç bölümde 6 saat servis sıcaklığında kalmasını sağlar. Dış yüzey tencere ocaktan indirildikten yaklaşık 5 dakika sonra tamamen soğur. Bu küçük çocuklu ailelerde sıkıntı haline gelen tencereyle masaya servis esnasındaki olası kazaları engeller. Rahat ve huzur içinde servis yapmanızı sağlar.
Tasarruflu tencere, termosoft. Can yakmayan tencere.
Efendim merhabalar sevgili izleyenlerim. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Hepinize sevgiler, saygılar canı gönülden sevgili izleyenlerim. Mutfakta ön hazırlıklarımı yaptım tabii ki. Güzel şeyler var yine bugün. Farklı, ekonomik, pratik, besleyici değerleri olan güzel bir yemek programı sevgili izleyenlerim. Neler var? Efendim çok güzel bir burada makarna var gördüğünüz gibi. Bundan bir fırın makarna hazırlayacağım. İçerisinde lor peyniri olan, beşamel sosu olan güzel bir makarna hazırlayacağım. Burada kaynayan su var. Tabii ki makarnayı haşlamamız gerekiyor. Onun haricinde burada kaynayan su var. Makarnayı haşlayacağım. Sevgili izleyenlerim, bir kaşık kadar sıvı yağım var. Bir kaşık tuz ekledim ve kaynayan suyun içerisine şu makarnayı da boca ediyorum. Ve bu makarnayı da boca ettikten sonra efendim onu şöyle bir hareketlendirmem, birbirlerine yapışmamasını sağlamam açısından onları bir karıştırmam gerekli. Ve kaynamaya başladıktan itibaren 10 dakika civarında bunu haşlayacağım. 10 dakika, çünkü daha sonra bunun beşamel sosunu hazırlayacağım. Beşamel sosunu da hazırladıktan sonra kaşarla beraber bunu fırına vereceğiz. Bu fırında pişerken de biz de burada hamur işimizle ilgilenmiş olacağız. Evet. Şimdi sevgili izleyenlerim, tabii ki bu arada makarnanın haşlanmasını bekleyeceğim. Haşlandıktan sonra bunu suyunu süzeceğim. Bir tepsiye alacağım. Lor peynirim var burada. Unum var. Unu 4 kaşık un, 4 kaşık unu şöyle bir çay bardağı sıvı yağın içerisinde kavurduktan sonra onun içerisine 5 bardak süt ilave edeceğim. 5 bardak sütle o beşamel sosun boza kıvamına gelmesini sağlayacağım. İsterseniz onun içerisine 2 adet yumurta da bırakabilirsiniz. Şöyle bırakın yumurtayı sevgili izleyenlerim. Şöyle aklınızda olsun. Nasıl yapacağınızı Ekranda sizlere izah etmek istiyorum. Şöyle çiğ sütün içerisine bırakıp da bununla beraber çırparsanız yumurtanın hepsi homojen bir şekilde dağılmış olur. Eğer ki piştikten sonra onun içerisine bırakırsanız o zaman olmaz. Pişmeden sütün içerisine bırakıp ve onu karıştıracaksınız. Bütün malzeme onlar da erimiş olacaklar. Homojen bir kıvama gelmiş olacaklar ki ondan sonra da tam kıvamda olsun sevgili izleyenlerim. Evet, şöyle karıştırıyorum ben bir taraftan sütü, bir taraftan makarnayı. Burada da nohutumuz kaynadı. Nohutumuzu %50 ısısını kısıyorum. Bunlar kaynarken, o kaynarken biz reklamlara gidiyoruz. Dönüşte kaldığımız yerden devam edeceğiz. Tek katlı ısı yalıtımsız tencerelerde bugüne kadar pişirdiğiniz yemekler için ödediğiniz servete yanıyorsanız o zaman tencerelerinizi değiştirin.
Zamanınızın çoğunu yemek hazırlayarak, yemek pişirerek geçiriyorsanız tencerenizi değiştirin.
Evet sevgili izleyenlerim, Mahsuni Şerif'i de yad ettik burada.
Evet. Nur içinde yatsın değerli usta.
Yani nur içinde yatsın. Evet. Şimdi efendim makarnayı haşladık. İstediğimiz kıvama getirdik. Makarnamızı şöyle bir süzelim. Burada göz önünde süzelim. Eğer ki çorbaya ihtiyacınız var ise bu makarnanın suyundan güzel bir çorba olur. Hem de çok lezzetli olur. Sevgili izleyenlerim. Durum böyle. Şimdi şunu şöyle alalım. Şu şurada kalsın. Şunu şöyle elimizin altından uzaklaştıralım. <clears throat> Şimdi bir tane efendim şöyle hangisini olsun, şu olsun. Şunu bırakalım. Evet. Bunun içerisine bırakacağım ama bunun içerisine bırakmadan evvel sevgili izleyenlerim, bunun içerisine bir kısmını bırakıp bir kısmını bıraktıktan sonra şöyle iyice süzülmesi sağlayacaksınız. Yarısını bıraktık. Yarısı da burada kaldı. Şöyle bir kaşık kadar yağ bırakıyorsunuz. Yağı bıraktıktan sonra da efendim şunları şöyle yağla beraber şöyle bir yağa batırıyoruz, yani bandırıyorsunuz sayalım. Ve bunları bu şekilde hallettikten sonra bunun üzerine burada lor peynirimiz var. Bakın lor peyniri, Anadolu işi lor peyniri. Böyle güzel güzel bunun üzerine şöyle bunu tamamen yayacağız. Yaydıktan sonra kalan makarnamızı da bunun üzerine ilave edeceğiz. Ya bunun üzerine ilave ettikten sonra da sevgili izleyenlerim beşamel sosu hazırlayacağım. Beşamel sosu nasıl hazırlayacağım? Bir çay bardağı sıvı yağı bir tane tencerenin içerisine bıraktıktan sonra onu orada 4 kaşık unla beraber kavuracağım.
Un kokusu gidinceye kadar renk almayacak şekilde oluştuktan sonra sevgili izleyenlerim, oluştuktan sonra evet şöyle şunu da hallettik. Şunu da şöyle biraz yağ dolaştırayım üzerinde. Evet hemen bunların bu şekilde birbirlerine yapışmamasını sağlamamız açısındandır bu. Bunu da böyle. Tabii makarnayı haşlarken bunun içerisine tuzunu ilave ediyorsunuz. Bir kaşık da tuz, bir kaşık yağ ilave ediyorsunuz ki yağlarda makarnanın haşlarken birbirlerine yapışmaması açısından. Şunu şöyle hazırladık. Şöyle hazırladıktan sonra da sevgili izleyenlerim bir tane küçük tencere alalım. Ve o küçük tencereyi şöyle ocağın üzerine bıraktım. Ocağın üzerinde şimdi bir çay bardağı sıvı yağ, şöyle bir çay bardağı sıvı yağ bıraktım. Bıraktıktan sonra onun içerisine 4 kaşık toz şeker, pardon özür dilerim, toz şeker nereden çıktı? 4 kaşık, efendime söyleyeyim bizim kaşıklar gitmiş. 4 kaşık un ilave ettikten sonra onu kavuracağım. Kavurduktan sonra da bakın 1, 2, 3, 4. Şimdi ben bunları kavuracağım. Kavurduktan sonra da efendime söyleyeyim bunun üzerine buradaki sütü birazcık da unutmadan tuzumu ilave edeyim. Şöyle bir çay kaşığı kadar şunu şöyle alalım ve ondan sonra da bunu kavuracağız. Kavurduktan sonra süt ve sütün içerisinde bulunan yumurtayla beraber bunun içerisine ilave edip çırpma teliyle iyice karıştıracağız. Ve daha sonra da oradaki malzemenin üzerine ilave edeceğiz. Üzerine de rende kaşarı serpiştirdikten sonra fırına vereceğiz. Bu arada ben bunları hazırlarken hiç sen de boş durma kardeşim.
Ben de bir tane okuyayım değil mi?
Gelmişken
Gelmişken böyle bir şen.
bir tane damar yap bakalım hele. Damar.
Hadi bakalım.
Damar.
İkimiz de unutalım, başka başka yar bulalım. İkimiz de unutalım, başka başka yar bulalım.
Bu sevdadan kurtulalım, unut beni, unut beni, unut beni. Bu sevdadan kurtulalım, unut beni, unut beni, unut beni. Bu sevdadan fayda gelmez, ayrılmazsak dertler bitmez. Bu sevgiden fayda gelmez, ayrılmazsak dertler bitmez. Son pişmanlık fayda etmez, unut beni, unut beni, unut beni. Son pişmanlık fayda etmez, unut beni, unut beni, unut beni. Artık ağlama boşuna, ölürüm gözün yaşına. Artık ağlama boşuna, ölürüm gözün yaşına. Ben de seni sevdim ama unut beni, unut beni, unut beni. Ben de seni sevdim ama unut beni, unut beni, unut beni. Ben de seni sevdim ama unut Unut beni, unut beni. Ben de seni sevdim ama.
Unut beni, unut beni, unut beni.
Unut beni.
Unutmak kolay mı kardeşim o kadar?
Ay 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 <laughs> ezberledim.
Ha, unutmak kolay mı o kadar yani? Ben de seni sevdim, unut beni, unut beni.
Unut beni.
Ama deforme olduktan sonra unutulması gerekiyor. Yani aşklar da böyledir. Bazı aşklar deforme oluyor.
Evet.
Efendim özelliğini kaybediyor.
Kaybedince de fire veriyor.
Veya kaybedince de fire veriyorsun. Onun için ilerisini göremiyorsun. Onun için boş vereceksin. Keyfine bakacaksın. Herkes yoluna, tak sepeti koluna, düş Bursa'nın yoluna. Değil mi? Şeftali toplamaya. Ne gülüyorsun Ahmet sen orada? He? Ne gülüyorsun kardeşim? Bak çağırırım buraya bir gün. Var ya burada ona göre, ona göre. Şimdi efendim ben neler yaptım burada? Tabii ondan da haber vereyim. Şimdi bir çay bardağı kadar sıvı yağı tenceremiz içerisine bıraktıktan sonra onun içerisine 4 kaşık un ilave ettim. O unu ilave ettikten sonra unu iyice kavuruyorsunuz. Un kokusunun yok olmasını sağlıyorsunuz. Efendime söyleyeyim. Daha sonra da onu kavurduktan sonra 5 bardak sütün içerisinde 2 tane yumurta vardı. O yumurtaları çırpmıştım iyice kıvama gelmesi açısından. Yani yumurta gibi, süt gibi onu da çırptım, açtım. Ve daha sonra da onları şöyle tencerenin içerisine bıraktım. Tencerenin içerisine bıraktıktan sonra şöyle Ersin karıştıracak. Ben de hamur işiyle oynayacağım sevgili izleyenlerim. Yani işte bir tenceremi karıştırsın kardeşim benim.
Ne demek? Büyük bir zevkle.
Evde yapıyor musun?
Evde yapıyorum. Anneme arada böyle.
Annene yardım ediyorsun ara sıra.
Evet. Durum iyi.
Durum şu an iyi. Durum şu an iyi. Durum şu an iyi.
Durum güzel.
Durum gayet iyi. Hemen şunu şöyle alalım sevgili izleyenlerim. O taraftan sonrasını bana bırak. Evet. Şimdi efendim şöyle gelelim. Bakın bu şekilde burada hemen her tarafa aynı kalınlıkta gelecek şekilde biraz akıcı şöyle ilave ediyorsunuz. Şöyle üzerini kapattıktan sonra bunun üzerini düzelteceğim. Düzelttikten sonra da sevgili izleyenlerim fırına vereceğiz. Şimdi bu burada şöyle kaynama beklemeye başlasın. Ben onun üzerini bir düzelteyim. Üzerini düzelttikten sonra şöyle alıyoruz. Evet. Çünkü her tarafta böyle kitle halinde hamurun olmamasını sağlamamız açısındandır. Bu şekilde ve bunu hemen üzerine rendelenmiş kaşarı ilave edeceğim. Rendelenmiş kaşarı ilave ettikten sonra bunu kapatalım ocağı. Fırına veriyorum. Şöyle fırında bunlar bir bütünlük sağlayıncaya kadar, bir kıvama gelinceye kadar tabii bunları pişireceğiz.
Pişecek.
Böyle bol da kaşarlı efendim Bunu da hallettik. Şimdi sıra geldi fırına. Hemen fırına atalım bunu. Fırında bunlar pişince biz de diğer işlerimizi yapmaya çalışacağız sevgili izleyenlerim. Durum böyle aktarıyorum sizlere. Bunları yaparken dikkat edin. Yakmayın. Efendim yıkmayın. Hiçbir zaman için yakıcı, yıkıcı olmayın. Yakıcı, yıkıcı olmayın. Her zaman yapıcı olun. Yapıcı, yapıcı, yapıcı. Yapıcı olmanızı tavsiye ediyorum. Nihayetinde insanız biz. Efendim insanız. İnsanlar her zaman yapıcı olur. Bak böyle. Mesela yaptık, buraya çıkardık. Buyurun.
Evet.
Buyurun. Yaptık, buraya çıkardık.
Vallahi harika olmuş.
Yani yıkıcı olmak ne verir ki bize? Zarardan başka. Yıkıcı olmak zarardan başka ne verir sevgili izleyenlerim?
Hiçbir şey.
Evet. Efendim şöyle bir tane daha bıraktık. Sevgili izleyenlerim, bunların şunu da ben bırakıyorum hemen. Buradaki sacın şeyin tavanın içerisine. Efendim yine geldik bir programımızın sonuna. Sürçülisan ettiysem affola. Hepinize sevgiler saygılar sunuyorum. Son bir türküyle veda ediyoruz efendim.
Olimpist'ten hanımlara yepyeni bir müjde.
Olimpist.
Merhaba, ben Elif Korkmazel. Olimpist'ten sizlere yepyeni bir müjdem var. Olimpist'ten yepyeni bir ürün. Dünyada ilk ve tek 5 farklı mutfak aletinin yerini alacak. 5 dakikada sağlıklı ızgaralar yapacak. Evde balık kokusu olmadan ızgara yapacak. Omlet yemek yapacak, artan yemekleriniz için saklama kabı olacak. İsterseniz fırın kabı veya kek kalıbına dönüşecek. Sapı çıkartılıp takılabilir, mutfakta yer kaplamaz. Ve her iki yüzünde de kullanılabilecek cam kapak. İnanılmaz gözüküyor değil mi?
Başka hiçbir mutfak aletinde olmayan bu fonksiyonlarla siz de tanışın. Hemen arayın bu birbirinden eşsiz lezzetleri sağlıklı olarak siz de tadın.
Olimpist. Olimpist. Olimpist.